Ey beni aşk ateşine yandıran, aşk senin, aşık senin, maşuk senin. Hem seven hem sevilen hem sevdiren, aşk senin, aşık senin, maşuk senin. Hem seven hem sevilen hem sevdiren, aşk senin, aşık senin, maşuk senin. Yanar aşk ile canu tenim benim, geçer ise ah ile dünü günüm. Hep senindir aradan em var benim. Aşk senin, aşık senin, maşuk senin. Yanar aşk ile canu tenim benim, geçer ise ah ile dünü günüm. Hep senindir aradan em var benim. Aşk senin, aşık senin, maşuk senin. Aşığın kalbine kılsan bir nazar, masivadan anda kalmaz bir eser. Sana eren cennet hurini der. Aşk senin, aşık senin, maşuk senin. Sana eren cennet hurini der. Aşk senin, aşık senin, maşuk senin. Yanar aşk ile canu tenim benim, geçer ise ah ile dünü günüm. Hep senindir aradan em var benim. Aşk senin, aşık senin, maşuk senin. Yanar aşk ile canu tenim benim, geçer ise ah ile dünü günüm. Hep senindir aradan em var benim. Aşk senin, aşık senin, maşuk senin.